Bir namazı vaktine kılmaya eda denir. Eda denir. Eda etmek onu. Vaktine kılmaya. Eğer bir namazın vakti çıkarsa, sonradan kılınırsa buna kaza, buna deniyor işte muhteremler. Eda ve kaza deniyor. Türkçemizde kaza kelimesi gerçekten çirkin bir şey kullanıyor. Kaza, yani felaket anlamına geliyor. Bunun aslı Arapça kaldadır. Dat ile zığ değil bu. Kalda. Kalda e, hükümlenmiş anlamına geliyor. Kesin, muhki anlamına geliyor aslında. Mesela konuya geçiyor ve kalda Rabbüke. Rabbin kesin hükmetti. Bu anlamına geliyor. Demek ki bir namazı bir Müslüman kimse eğer vaktinde kılarsa bunu eda etmiş oluyor. Vakti çıkarsa kazaya kalmış oluyor. Arada fark var mı? Çok ama çok çok fark var muhteremler.